Herkese merhaba. Artık kendimizin en iyi versiyonu olalım mı? Olalım bence. Bu da temelde aslında kendimizi iyi gözlemlememiz, evreni gözlemlememiz, mesajları almamız tarafından aslında bize açıkça gösteriliyor. Fakat biz daha öndeki bilinç kırıntılarımızı, daha doğrusu nasıl tanımlayayım onu? Belli yargılarımızı, kodlarımızı yıllar boyunca oluşturmuş olduğumuz o kodları tekrar yinelemek zorunda olduğumuz için, tekrar diyorum zorunda olduğumuz için evrenin bize verdiği mesajları apaçık alamayabiliyoruz. Dolayısıyla etrafımızdaki ilişkilerimizde, davranışlarımızda veya karşımızdaki kişilerin bize davranışlarında veya olaylarda, olay örüntülerinde mesajlar hep içlerinde saklı oluyor. Ama tekrar tekrar söylüyorum, bunun önündeki önce yargılarımızı temizlememiz ve düzenlememiz gerekiyor. Çünkü başka türlü dünya alanında, dünya boyutunda kendi gerçekliğimizi yaratamayız. Kendi gerçekliğimizi yaratabilmemiz için önündeki o korkuları, endişeleri, düşünceleri ve en önemlisi de o düşünceleri neden düşündüğümüzü anlamamız gerekiyor. Yani orada kimden alıyoruz o düşünceyi? Hangi boyuttan, hangi bilgiden, hangi insandan alıyoruz ve kabul ediyoruz? O yüzden hatta geçenki videomda belirtmiştim. Her gördüğünüzü kabul etmeyin, her izlediğinizi kabul etmeyin. Çünkü bununla sistem yürüyor. Sizin kabulünüzle ve enerjinizi oraya aktarımınızla o sizden çıkmış oluyor ve sistem bununla yürüyor. Dolayısıyla da kendi gerçekliğimizi değiştirmek için komple bu sistemi tersine çevirmemiz lazım. Bu da öyle falan olmuyor maalesef. Şöyle hayatımızdaki tüm yaşamımızı şöyle bir gözden geçirirsek ki daha hatırlamadığımız ondan önceki yaşamlarımız ve ondan önceki kayıtlar da var. Fakat bütün bilgilere, bütün tepkilerimizi, bütün hareketlerimizi bir noktada, bir olayda, bir şeyden almış oluyoruz. Ve bunu zamanla artık bu karakterimiz haline gelmiş oluyor. Yani sen onu artık karakterin zannediyorsun. İşte nasıl anlatayım? Ben yağmurda yürümeyi hiç sevmiyorum. Kim bilir o yağmurda başına ne geldi ya da o gün nereye yetişmek istiyordun, yağmur yüzünden yetişemedin. Veya belki yağmur yağarken sevgilin seni terk etti. O kaydı yağmurdan nefret ediyorum şeklinde kafanda tutuyorsun. Bunlar ciddi ciddi yalnız önemli şeyler. Çünkü her zaman olan olayı olduğu gibi kafamızda tutmuyoruz. Zaman içerisinde değişiyor bazı şeyler. Neden değiştiğini de söyleyeyim. Çünkü kendimizi ikna etmek için değişiyor. Yani Ben içimde eğer değersizlik duygusu taşıyorsam, içimde özgüvensizlik varsa, içimde ne bileyim bunun gibi birçok artık negatif duygu üretilebilir. Bu tarz duygular varsa kendimi ikna etmek için bahaneler üretmeye çalışıyorum. Yani o gün sevgilim beni terk etti çünkü aslında bu yüzden falan gibi ve bu bahaneleri ürettikçe de hatırladığımız anılar, olaylar, olay örüntüleri değişiyor kısacası. Kendimizi ikna ediyoruz çünkü. Bilincimizi ikna ediyoruz sürekli. Dolayısıyla ha şimdi neden her şey böyle aa tamam hadi bakalım hokus pokuslu olmuyor? Çünkü bu yüzden. Yani kendimizi o kadar çok ikna ettiğimiz konu var ki nasıl söyleyeyim buna? Yani hangisi doğru hangisi yanlış ayırt edemez duruma geldiğimiz için bunları çözümlemek, tek tek düşünmek, hangisi neydenmiş diye analiz etmek bu yüzden bazen farklı olabiliyor. Hemen hani çat diye böyle sonuca gelemememizin üstüne emek vermek durumunda olduğumuz konu tamamen bu yüzden. Ama neden bunu anlatıyorum? Çünkü burada karakterimiz sandığımız korkaklıklarımız var. Kaçtığımız şeyler var. Bu da bizim en iyi versiyonumuz olmamıza engel oluyor. Yani ben aslında sahneye çıkacağım ve şarkı söyleyeceğim. Ama bundan o kadar korkmuşum ki bir sebepten dolayı kendime bunu ikna etmeye çalışıyorum. Sahneye çıkamam çünkü. Bakın. Çünkü işte yükseklik korkum var, ışık korkum var. Örnek veriyorum işte detone olma korkum var işte falan filan. Şimdi bunları zamanla bilincime oturtuyorum sürekli olarak. İkna ediyorum kendime. Ve bu yetmiyor. İnsanların içinde anlatırken de bunu konuşuyorum. Diyorum ki böyle böyle çünkü benim şu korkum var. O yüzden ben sahneye çıkamam. Ya da benim şu endişem var, çıkamam. Ya da aman senin sesin daha güzel, benimki o kadar güzel değil ki falan. Çünkü o zamanında cesaret edemediğimiz şeyi yıllardır yıllardır kendimize açıklama yapıyoruz aslında, bilinçaltımıza kaydetmeye çalışıyoruz böyle. Dolayısıyla bu konuyu aşırı önemsiyorum. Şimdi durup bazı şeyleri düşünme zamanı. Mesela bir başarı hikayesi diyorlar, bir başarısızlık hikayesi diyorlar. Başarısızlık hikayesi bile insanların gerçekten mental olarak hazır olmayıp kendini yine bahane olarak kullandığı bir şey. Hani başarısızlık tanımı ya da ertelemek ya da ben istemiyorum, o bana uygun değil. Bunların hepsi aslında kişinin kendini ikna yollarıdır. Bakın bu çok önemli. Çünkü insan mekanizmasında başarısızlık diye bir şey yoktur. İnsan istediği her şeyi yapabilir. Her şeyi yapabilir. Fakat Şöyle de bir gerçek var. Örnek veriyorum. Ailenizle birlikte aynı evde yaşıyorsunuz ve bir iş dolayısıyla bir yere gideceksiniz. Tamam. Yani ailenizin evinden başka bir eve artık geçeceksiniz. Yalnız yaşamaya başlayacaksınız. Ne oluyor? Burada bir mental olarak kendinizi hazırladığınız bir süreç gerekiyor. Artık tamam ben işte bir ay sonra taşınıyorum. Siz orada başlıyorsunuz aslında kendinizi hazırlamaya. Artık ailemle yaşamayacağım. Kendim yaşayacağım. Bu nedir? Bir hazırlık sürecidir aslında. Siz fark etmeseniz de bunu beyniniz kendi içinde yapar. Sizi alıştırır. Her sabah kalktığında aa tamam artık yalnız kahvaltı yapacağım dersiniz içinizden aslında. Ya da her akşam yemeğinde aa tamam artık akşam ailemle sohbet edemeyeceğim gibi gibi. Her gün o bir ay sonrası siz taşınana kadar o bilinç sizi hazırlar aslında. Kendi kendinizi hazırlarsınız yani. O yüzden de bu tip şeylerde başarmak istediğiniz, yani başarı adı altında bu tanımlama çok nasıl diyeyim küçük tanımlamalar bunlar, küçük kalıplar bunlar. Başarı, başarısızlık, yaparım, yapamam falan filan. Bunların hepsi temelinde sizin bilincinizi hazırlamanız, bilincinizi aslında bilincinizin ikna olması burada önemli. O yüzden başarısız oldum, yapamadım falan böyle bir şey yok. Bunu neden anlattım dersen, bu eğer başarısızlık olayını neden anlattım derseniz, buradaki konu şifa konusuyla da aynısı olması aslında. Şifa yaparken de ya da uyanışa geçerken de öyle söyleyeyim, bir şey deniyoruz. Aa bak denedim olmadı ya da bir şeyi ne bileyim istedim olmadı, işte olumlama yaptım olmadı, şöyle oldu böyle oldu derken bunun da bir bilinç hazırlama zamanı var. Yani sen yıllardan beri gitmişsin bir firmada çalışmışsın ve patronun sana para vermiş. Şimdi hadi bakalım hiç kimseyle çalışma, tek başına kendi para patronun ol, kendi paranı kazan dediğimde ne olur? Böyle sudan çıkmış balık gibi olursun. Halbuki onu yapacak potansiyelin zaten var. Belli ki onu yapmak için buraya geldin ki böyle bir hayalin var zaten. Hani o potansiyelin olmasa hayal bile kuramazsın çünkü o aklına bile gelmez. Sende o var ve onu yapacaksın belli ki. Ama bunun mental bir hazırlanma süreci var. Bunu kabul etmediğimiz zaman oturup böyle bir kağıt, bir kitap okumakla, bir yazı okumakla olacak bir şey değil bu. Kendimizi hazırladığımız o özümüze, kaynağımızla buluşma potansiyeli bu. Yani ona doğru gidiyoruz, özümüze gidiyoruz, kaynağımıza gidiyoruz, en iyi versiyonumuz olmaya gidiyoruz. Bu o yüzden tamamen insanın kendi içindeki bilincine şunu deme şekli. Tamam korkuyorsun anlıyorum. Tamam daha önce hiç yapmadın. Hiç kimseden bir şey bunu öğrenmedin ki aslında biliyorsun. Çok iyi biliyorsun onu yapabileceğini.
Bir anda bunu yapmaya hazır değilsin. Tamam, kabul. Ama şimdi bakalım nasıl hazırlanabilirsin? Bunu kendine sorup kendine anlayışlı, yani hem kendi öğretmenin hem öğrencin gibi kendinle konuşup kendi kendine düşünüp hazmetmen gereken bir konudur aslında. Yükselmek de tamamen bununla bağlantılı. Yani ben önüme gelen her taşı kaldırmalıyım ki yerinden su akıtabileyim. O taşlar orada olursa o su akmaz. O yüzden evet, o taşları kaldıracağım. Bana ait olmayan, ezberlediğim, bana dayatılan ama aslında benimle alakası olmayan ve içsel olarak potansiyelimi bildiğim ve yapabileceğimi çok iyi bildiğim ama korktuğum her şeyi önümde fark ede fark ede bunu bir bilgisayar oyunu gibi tek tek kaldıracağım ve sonra o su aktığı zaman önümde hiçbir engel, hiçbir blokaj, hiçbir negatif düşünce kalmamış olacak. Sonra ne olacak? Yaptım, çok da kolay oldu. Evet, zaten çok da kolaydı. Ama daha önce yapmamak için kendine bahane uydurdun. Sonra o uydurduğun bahaneyi unuttun ve onu karakterin sandın. Hepsi bu. Şimdi hepsini değiştirmek gerekiyor sadece. Bu kadar. Görüşürüz.